Arkadaşlar, ikinci videom. İlk videomdan bir 5-10 dakika sonra çekiyorum bu videoyu. <clears throat> Video editlemesi siz zor diyen Hacker Yusuf 01 bir sana söylüyorum, çok kolay video editlemesi. Kanal görselini daha yapmadım arkadaşlar. Ama yapacağım. Şimdi arkadaşlar gireceğimiz oyunu hemen gösteriyorum. Bu arada beni arkadaş eklemek isteyen arkadaşlar için adım burada. Alttaki arkadaşlarım da arkadaşlarım var. Arkadaşlar bugün oynayacağımız oyun tablet Samsung falan olduğu için çok kasıyor. Bu yüzden çok fazla FPS gerektirmeyen NPC ol veya öl oynayacağız. Arkadaşlar internet olmadığı zaman video çekemeyeceğim. Yani ben çok sık video çekemiyorum. Bu videoyu izliyorsan lütfen abone ol. Abone olan ilk kişiyle Roblox oynayıp video çekeceğim. Hey sen abone ol. Eğer abone olan ilk kişi sen olursan videoma girme şansını bulabilirsin. Çok ünlü bir insan olmayabilirim ama benim de bir kozum var. Senin çok ünlü. Ben eğer ünlü olursam ki olabilirim, seni videoma bizzat çağıracağım. Arkadaşlar ses kalitesi güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar benim sesime bakmayın. Hastayım ben biraz. Arkadaşlar şimdi oyunda NPC gibi davranacağız. Ama şuradaki mesela buradaki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki çok tehlikeli bir görev. Ama buradaki beyazlar normal görevler. Biz şimdi arkadaşlar şimdi tehlikeli olan görevi yapıyorum. Arkadaşlar anladı benim orada olduğumu. Neyse arkadaşlar oyunun özünü anladınız. Bu arada arkadaşlar Roblox'a nasıl girdiğimi bir sonraki short videomda açıklayacağım. Short videosunda. Hoparlörde sesim olmayacak veya videoda da açıklayabilirim, bilmiyorum. Eğer ikinci veya birinci videomda tüm yorumlarınızı okuyacağım ben. Eğer <coughs> arkadaşlar çok öksürdüğüm için özür dilerim ama hastalık işte. Neyse arkadaşlar eğer biriniz yorumlarda nasıl girdiğimi sorarsa açıklayacağım ona özelden.
Bunun zaten içinde sim kartı bile yok arkadaşlar. Arkadaşlar mavi patlama tabancası bu arada arkadaşlar. Ben de bunu ilk oynuyorum ama videolarda falan izliyorum. Heron Poppy çekiyor. Arkadaşlar yine suçlu olduk şansımıza. Tehlikeli görevlere hemen bakıyoruz. Göremiyorum ben. Nerede? Arkadaşlar şimdi bak bunlar aranan listesi. Bu haritada özel. Bunları ekleyebiliyor muyuz? Ekle ekle. Bunları ekleyelim. Arkadaşlar şimdi bunlar benim NPC'lerim. İçimdeki Sonic. Arkadaşlar Sonic filmine giden var mı bu arada?
Yok.
Güzel filmdi. Yiğit. Arkadaşlar kardeşim arkadan ses yaptığı için çok özür dilerim. Yiğit ol lütfen sessiz ol. Arkadaşlar Yiğit sessiz olmuyor. Arkadaşlar neyse biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi ses oradan birazcık kötü ama idare edebileceğinizi düşünüyorum. <clears throat> Arkadaşlar şu anda çok kötü bir durumdayım. Şuradaki göreve gitmem lazım ama bunlar her tarafı tutuyor. Arkadaşlar gidip yapmayı deneyeceğim. Şimdi inşallah bir şey gelmeyecektir. Arkadaşlar bunların gözünün önünde yaptım ama kimse görmedi. Çünkü o diğer şuradaki tuş görevini yapıyormuş gibi yaptım. Ben arkadaşlar şurada aynen şimdi oradaki tuş görevi. Ben arkadaşlar şimdi şeriflere bakıyorum. Şerif orada gezinsin arkadaşlar. Ben hemen. Arkadaşlar ama sesi çok iyi. Arkadaşlar bu şerifin hakkını Allah. Şerif beni doğru buldu ama iyiydik bence. Güzel. Bir oyun arkadaşlar. Ben çok uzun videolar seven bir insan değilim. Bu yüzden olabildiğince az video, yani çok uzun videoları sevmem. Çünkü çok uzun video olunca anne baba terörüyle diyorlar izleyemezsin, ödevini yap, şunu yap. Ben herkesi anlayan biriyim. Ha bir de kardeş terörü var. Özellikle benim kardeşim. Bu ne? Ha. Bir de arkadaşlar oyundaki herkesin kendine özel bahçesi var sanırım.
Yani ben buna benzer bir oyun oynamıştım daha önce. Orada böyle bir alan vardı bu. Takas yok. Arkadaşlar bu arada oynamamı isteğiniz yorumlar var mı? Çok az video atacak olabilirim ama sizin isteğiniz videoları da atarım. Suçlular kazanmış. Zaten bir tane daha vursaydı ölecekti şerif arkadaşlar. En son beni vurmuştu. Batı şehri. Ne oy veriyorum? Arkadaşlar oyuna dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yine de yazabilirsiniz. Ben az video çeken bir YouTuber olabilirim ama videoda çekiyorum yani. Dediğiniz oyunları da oynamaya çalışırım. Eğer bu videoya 2 değil yok 3 like gelirse oyuna devam ederiz. Oyunun birinci, ikinci, üçüncü. Aha arkadaşlar şerif olduk. Arkadaşlar şimdi amacımız şerifken az öncekiler gibi onları bulmak. Şimdi onların büyük görevleri nerede bilmiyoruz. Ama garip davrananları halledeceğiz elimizdeki tabancayla diye böyle. Oradaymış ünlemli göre. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu suçlu. Burada önemli işaret var ya arkadaşlar, hemen gel. Allah. Ya o masummuş, o masum. Lastikler yanıyor. Hop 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 hop. Sen kimsin? Arkadaşlar ben şeriflerde çok iyi değilim ama deniyorum şansımı. Bence yine Innocent'ı vurduk.
Ya Ahmet, bu inanılmaz.
Arkadaşlar arkada minik minik sesler olabilir. Ona çok takılmayalım biz. <clears throat> İsteyen varsa adımı geçen video gösterdim. Bu videoda veya yok, bu videomu göstermişim arkadaşlar. 10 dakika aralıkla video çektim. Çünkü ben çok fazla video çekemiyorum. Yani hafta sonları ya bir kere çekerim ya da hiç çekmem. Canlı yayında Allah. Arkadaşlar biraz önce öldürdüğümüz kuru kafalı adamı da hatırlıyor musunuz? Böyle boynuz görüntüsünü koyarım eğer unutmazsam. Çünkü bundan sonra bir kere daha video çekeceğim. Bayağı bir video lazım kanal için. Arkadaşlar ama şerif olan arkadaşlar varsa eğer bu oyunu söylüyorum, aşırı zor. Yani en azından benim gibi bir şey kasıyorsa zor.
Ahmet, olmayan varsa biz ne yapacağız?
Arkadaşlar yalnız ben birini daha mı öldürsem ya?
Bırakacak mı?
Çocuk bana çok şüpheli geldi. Olduğu yerde duruyor, sıkıcı. Arkadaşlar dediğim gibi şerifseniz çok zor. Süre biterse de kaybediyorsunuz. Ölürseniz de kaybediyorsunuz. Çok zor bir rol. Arkadaşlar bundan sonra videomuzda ne çekeceğimizi spoilerını veriyorum. Daha doğrusu 2 dakika sonra yeni videoya başlarım ben. Arkadaşlar oyun dondu. Bu da kısa video olarak kalsın arkadaşlar. Bay bay.